All I wanna be.
Uy. <laughs> Hello. Herkese merhaba. Bugün sizler inanılmaz bir video deniyoruz. Bugün Rüya benim fotoğraflarımı montajlayacak. Şu yan, yan tarafa ekliyor olacağız. Bir saniye, ben de bu sırada ekran kaydını başlatayım. Ya benim ekran kaydım ya da e, fotoğrafların kendisi şurada olacak. Hadi başlayalım. Kamerayı sileyim ya. Daha mı bulanık oldu? Her neyse. <laughs> Şimdi Rüyaya ad yazacağım. Hadi bekliyorum. Şimdi Rüya montaj konusunda bayağı becerikli. <laughs> Videolarım falan o montaj, o montajlıyor, o montajlıyor, tamam mı? Ben dedim ki e, yani Rüya yapsın. Hayır, ben dedim ki ona e, kaşsız halimi çok merak ediyorum. İşte şu, mesela düşün şöyle yok. <laughs> Çok merak ediyorum dedim. Bana hala atmadı. Montaj yapar mısın dedim. O da dedi ki e, şey yapalım. Senin fotoğraflarını montajlayayım. Sen de tepki verdiğin bir video hazırla. Ben dedim ki vaa, tabii ki tabii ki tabii ki. O sebepten mütevellit e, başlayacağız. Atarsan inşallah ya. Bir dakika harcam. Çalıyor. Çalıyor.
Alo.
Videodasın. Hadi at artık.
Ne?
Videodasın. Hadi at artık.
Ya daha bitirmedim ki.
Ya tamam işte at. Ben...
Tamam, atıyorum.
Hadi bay bay.
İşte beş tane falan atacağım. Bye.
Bye. Ne cazgırsın be. Neyse. Şimdi hadi gelsin de başlayalım. Şimdi dediğim gibi Rüya montaj konusunda bayağı bir becerikli. O sebepten bana neler yaptı çok merak ediyorum. Birazcık da korkuyorum yani. Çünkü her an her şeyi <laughs> kesin ağzımdan yüzümden böyle yılanlar fışkıracak bir montaj yaptı. Ona aşırı eminim. Heh, geldi. Hayır, mesaj atmış.
Tamam atıyorum diyor. Aa, çok heyecanlı. Hadi bakalım. Aşırı merak ediyorum ne yaptığını. Kaşsız halimi yapmasını istemiştim. Kaşsız halimi yapamamış. Onun dışında her şey yapmış. <laughs> İlk fotoğrafı şuraya ekliyorum. Bir dakika ben. Bu ne ya? Şu çantanın burada ne işi var? Hı, kaydım şuraya ekliyorum. <laughs> Bu Jessie J'nin Price Tag şarkısının kapağı. <laughs> Şu balerin harika olmuş gerçekten. <laughs> Mona Lisa. Harika bak. Hayatım boyunca bak yeminle. Yemin ederim. Mona Lisa'nın benim yüzümle şoplanmasını istemiştim ama ya bu tamam, bu olur. Bu güzel. Bunun adı Mona Mali olsun. Mona Mali. Aa, çok güzel. Aa, çok tatlı. Gumball. Aa, merhaba ben bir ayıyım. Çok güzel ya. Harika. Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Harika bir montajsınız. Bu ayıp olmuş ama yani. Bunu bunu hiç sevmedim. Bu biraz ayıp olmuş yani. Oha! Sana yuh! Saçlarımı mor yapmış. Ve ruj sürmüş. Ya yok artık ya. Hatta ruju dişime de <laughs> bulaştırmış. Yok artık. Sana inanamıyorum ya. Gerçekten sana inanamıyorum. Şu balerinli olan, Mona Lisa'lı olan ve Gumball'lı olan favorilerim. İnşallah kaşsız halimi de yapabilirse. Ay bu ne ya, korkunç. Dur arayıp pazarlayacağım. Arayıp pazarlayacağım. Bu ne ya? Alo, hoparlördesin. Birincisi ona göre konuş. <laughs> İkincisi o, sonuncusu ne ya?
Hangisi?
<laughs> Neden saçlarım mor ve rujluyum?
Neden?
Hayatım boyunca Mona Lisa'ya şoplanmak istemiştim. <laughs> Keşke biraz daha keşke biraz daha gerçekçi olsaydı. Ama o balerin de o sarışın kadın yani hayatımın hayatımın <laughs> travması olabilir. Böyle işte videom bu şekildeydi. <laughs> Rüya Salah'ın yaptığı fotoğrafları gördünüz. Bu tarafa eklem eklemiştir büyük ihtimalle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki bunu bir seri haline getirelim. Rüyayı ben böyle fotoğraflarımı montajlattırayım. Sonra ben bunlara tepki vereyim mesela. Bu çok güzel bir içerik olsun. Çok da hoşuma gitti. Böyle işte bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz şu aşağılardan bir yerlerden bir şeyden. Ee, beğenin falan öyle. Yorum yapın. Takılın yani, bir şeyler yapın. Görüşürüz. Kameraman yok, ben kapatacağım. <laughs>